Heidi, Clara'yı sevindirebilmek için birkaç gün Frankfurt'ta kalacaktı. Hasta kıza çok acıyordu. Clara'nın o kadar hizmetçi ve bakıcı arasında çok yalnız olduğunu hissediyordu.
Aa,
Demek dağlardan gelen ufak Adelaide sensin.
Korkmana gerek yok.
benim adım Heidi.
<laughs> Nasıl olur?
Kızın adı Adelaide fakat çok inatçı bir çocuk olduğu için adının Heidi olmadığını bir türlü anlamıyor. Ayrıca Bayan Clara'nın sandalyesini itmek senin görevin değil. Bu iş için hizmetçiler var. Aldıkları paraları hak etsinler biraz.
Niye ki, ben çok hoşlanıyorum.
Bana karşı çıkma. Özür dilerim Bay Kandidat. İşiniz biraz zor olacak. Görgü kurallarından hiç haberi yok. Beni hizmetçilerle karıştırıyor. Bugüne kadar hayatında bir kere bile İncil okumamış.
Heidi okuma bilmiyor belki ama çok farklı şeyler biliyor.
Onun adı Adelaide. Bunu kafanıza sokun. Gidip ders salonunda bekleyin. Öğretmeninizle görüşeceğim özel şeyler var.
Biraz daha konuşabileceğiz.
Merhaba.
Clara'yı ders salonuna götürün. Kapıyı da kapatın lütfen. Hayal kırıklığına uğradım. Beni kandırdılar. Ben ne yapacağım şimdi?
<laughs> Boş verin. Her şey düzelir. En iyisi alfabeyle başlamak.
Hayır, bu Clara'yı geriletir. Yeniden alfabeyi mi öğrensin? Hayır, hayır, şu anda kaldığı yerden devam etmelisiniz. Lütfen bunu yapın.
Kesinlikle yapamam. Bu sorumluluğu üstüme alamam.
Alırsınız. İsterseniz pekala yapabilirsiniz. Ben sizi tanıyorum. Mutlaka aklınıza bir şeyler gelir.
Niye ikide bir iç geçiriyorsun Heidi?
Bu sandalyede iyi oturamıyorum.
Sana çok mu sert geldi?
Aa, hayır, fazla yumuşak.
<laughs> Dağlarda ne tür bir sandalyeniz vardı ki sizin?
Tahta sandalyeler. Büyük baba sırf benim için bir sandalye yapmıştı. Çok rahattı.
Al bakalım, bu senin.
Öyle mi? <laughs> Josef, bir sandalyem var. Kendime ait ilk sandalyem. <laughs> Sandalye.
Eğer devrilirsen bizi yine azarlarlar. Bu sallanan sandalye değil, dikkatli ol.
Ders çalışırken hiç kımıldanmaz mı?
Evet, kımıldanmaz. Sessizce oturup öğretmeni dinleyeceksin ve hiçbir şeyi kaçırmamaya çalış.